Günlerdir seni aradım. Sadece bir günlüğüne. Bana yaktın gönlüm senden. <clears throat> Yaktın rüzgarın çiçeğinden. Biraz uçsun gitsin yaylalar. Bana ne yapsan sen bana olursun. Bana ne yarlarsan, sensiz olmasak, sensiz bir olmasak. Yaklaş yaklaş benim sırtıma yaklaşsana. Sırtıma da yaklaşsana. Ben artık kendisinden. Sırtıma yaklaşsana. Hadi sırtıma yaklaşsana. Hadi benden sırtıma yaklaş. Sırtıma yaklaş, sırtıma yaklaş. Oh, beni bir yanıma, sen beni anlama, sen de gönlümün yarı çures. Ezbersin fıstıktan başka, başka sayfası yok. Benim burada, buradan. Yok kendisine kendisine, aganın kendi efendisine yanarım. Yanar. Sen de yanar.